Kendini Yap kanalından herkese merhaba. İlk ürün şık tatlı seti altmış dokuz lira doksan kuruş. Altın yaldızlı ayaklı su bardağı altı adet elli dokuz lira doksan kuruş. Altın yaldızlı meşrubat bardağı altı adet otuz dokuz lira doksan kuruş. Altın yaldızlı kahve yanı su bardağı altı adet yirmi dokuz lira doksan kuruş. Altın yaldızlı on iki parça çay seti altı adet çay bardağı altı adet çay tabağı kırk dokuz lira doksan kuruş. altı parça çelik tencere seti iki yüz yirmi dokuz lira. Miami yirmi dört parça çatal kaşık bıçak takımı yüz altmış dokuz lira. altı parça granit tencere seti yüz seksen dokuz lira. Çelik çaydanlık yüz on dokuz lira. Cam supla sekiz lira doksan beş kuruş. Cam ışıklı kettle bir nokta sekiz litre doksan dokuz lira doksan kuruş. Blender seti Arnika'dan yüz elli dokuz lira. Buhar jeneratörlü ütü Fakir'den dört yüz kırk dokuz lira. Heifer'dan dik durabilen süpürge yüz kırk dokuz lira. Premium ütü masası yüz elli dokuz lira. Kurutmalık alüminyum gövde paslanmaz kurutmalık seksen dokuz lira doksan kuruş. Masa sandalye çantalı set yüz seksen dokuz lira. İpekten çift kişilik yorgan yüz doksan dokuz lira, İpek yastık yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Lateks taban halı kaydırmaz taban seksen beş lira. yüz yirmi santimlik seksen santimlik kırk dokuz lira doksan kuruş. Tek kişilik baskılı pike yirmi dokuz lira doksan kuruş. Çift kişilik baskılı pike otuz üç lira doksan kuruş. Çift kişilik çarşaf yastık takımı kırk dört lira doksan kuruş.
Çift kişilik pike seti seksen dokuz lira doksan kuruş. İkili el havlusu jakarlı on bir lira doksan kuruş. Plaj banyo havlu her bir ürün on iki lira doksan kuruş. Üçlü kutulu nakışlı peçete on iki lira doksan kuruş. Lüks oval güpürlü pamuk paspas otuz dokuz lira doksan kuruş. Konfor terlik erkek on dokuz lira doksan kuruş, kırk kırk dört numara aralığında. Taşlı lüks grup terlik kadın otuz yedi kırk numara arasında on dokuz lira doksan kuruş. Trend şapka on dokuz lira doksan kuruş. Kolsuz şortlu takım on dört lira doksan kuruş. Kolsuz şortlu takım on dört lira doksan kuruş. Jile elbise on iki lira doksan kuruş. Desenli deniz şortu yirmi üç lira doksan kuruş. Bugünlük videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.